Edirne, Türkiye'nin tarih ve kültür açısından en zengin şehirlerinden biri. Osmanlı İmparatorluğu'nun bir dönem başkenti olması nedeniyle burada gezilecek pek çok önemli yer var. İşte Edirne'de mutlaka görülmesi gereken yerler. birinci Selimiye Camii, Mimar Sinan'ın ustalık eserim dediği bu cami, Osmanlı mimarisinin en görkemli örneklerinden biri. bin beş yüz yetmiş beşte tamamlanan yapı, UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alıyor. Caminin zarif minareleri ve geniş kubbesi mutlaka görülmeli. İkinci Eski Camii, Edirne'nin en eski camilerinden biri olan bu yapı, on beşinci yüzyılda inşa edilmiş. Sade ama etkileyici mimarisi ve içerideki hat sanatı örnekleriyle dikkat çekiyor. Üçüncü Üç Şerefeli Camii, on beşinci yüzyıldan kalma bu cami, adını Üç Şerefeli Minaresi'nden alıyor. Minarelerin farklı desenleri ve caminin avlusu görülmeye değer. Dördüncü Edirne Bedesteni, Osmanlı döneminde ticaretin kalbi olan bu çarşı, hala aktif. Tarihi atmosferiyle hem alışveriş yapmak hem de geçmişi hissetmek için ideal. Beşinci Karaağaç ve Meriç Köprüsü. Edirne'nin sakin ve yeşil bir mahallesi olan Karaağaç, Meriç Nehri üzerindeki tarihi köprüyle ünlü. Köprüde yürüyüş yapıp çevrede fotoğraf çekmek keyifli bir deneyim. altıncı Edirne Sarayı, Saray-ı Cedid Osmanlı padişahlarının bir dönem yaşadığı bu saraydan geriye kalıntılar kalsa da, tarihi öneminden dolayı ziyaret edilmeli. Cihannüma Kasrı ve Adalet Kasrı gibi bölümleri ilgi çekici. yedinci Sağlık Müzesi, iki. Bayezid Külliyesi Trakya Üniversitesi bünyesinde yer alan bu müze, Osmanlı tıp tarihine ışık tutuyor. Külliyenin mimarisi ve sergilenen eserler oldukça etkileyici. sekizinci Rüstem Paşa Kervansarayı, Mimar Sinan tarafından tasarlanan bu tarihi kervansaray, günümüzde otel olarak kullanılıyor ama mimari yapısını görmek için dışarıdan bile ziyaret edilebilir. dokuzuncu Edirne Arkeoloji ve Etnografya Müzesi, bölgenin tarihine dair eserler ve yerel kültüre ait objeler burada sergileniyor. Tarih meraklıları için harika bir durak. onuncu Lozan Anıtı ve Müzesi, Karaağaç'ta bulunan bu anıt, Lozan Antlaşması'nın önemini yansıtıyor. Küçük ama anlamlı bir müze de yanında yer alıyor. Ayrıca Edirne'ye gidince meşhur ciğer tavasını ve badem ezmesini tatmadan dönmeyin. Şehirde dolaşırken tarihi köşkleri, nehir kenarındaki huzurlu alanları ve yerel pazarları da keşfetmek keyifli olabilir. Hangi mevsimde giderseniz gidin, Edirne'nin kendine has atmosferi sizi etkileyecek.